Merhabalar, bugün sizlere 5 tane fonksiyonlarla alakalı soruyu açıklayacağım. Bir fonksiyonun tanımlanması ve çağrılması için gerekli adımları açıklayalım. Birincisi fonksiyonu tanımlamak. Adı, dönüş tipi ve parametreleri belirlenerek yazılıyor. Burada da zaten örneğimiz var. Integer topla parantez içinde integer a virgülümüzü koyduk. Integer b parantezimizi kapattık. Sonrasında return a artı b yaptık. Noktalı virgül ve parantezi kapattık. Fonksiyon çağırma. İkincisi main fonksiyonu veya başka bir fonksiyon içinde algılar. Burada da zaten örneğimiz var gözüktüğü gibi. İkinci sorumuz ise fonksiyonda yer alan return rolü nedir? 3 maddeyle açıklayınız demişiz. Birinci maddemiz bu ifade fonksiyonun çağrıldığı yere bir değer döndürmesini sağlıyor. İkinci ifademiz ise return kullanıldığında fonksiyonun yürütülmesi sona eriyor. Üçüncü ifademiz eğer fonksiyon void türündense return kullanmak zorunda değiliz. Ve bu sorumuz da böyle bitiyor. Üçüncü sorumuza geçelim. Yerel ve global fonksiyonlar arasındaki farkları açıklayalım demişiz. Global fonksiyon değişkenler. Birincisi fonksiyon dışında tanımlanır ve bütün fonksiyonlar tarafından erişilebilir. Yerel değişkenlerde böyle değil bu. İkincisi değiştirilirse tüm fonksiyonlar değişir. Yerel değişkenlerimize geçelim. Birincisi sadece tanımlandığı fonksiyonlarda geçerli oluyor bu arkadaşımız. İkincisi ise aynı isimde başka fonksiyonlarda kullanılabiliyor. Bu sorumuz da bu kadardı. Farkları bunlardır. Dördüncü sorumuza geçelim. Kütüphane fonksiyonları kullanımının avantajları nelerdir demişiz. Kendimiz fonksiyon yazmak yerine hazır fonksiyon kullanarak zaman kazanırız. İkincimiz hata oranı çok düşük olacağından güvenilir bir fonksiyondur. Üçüncüsü karmaşık işlemleri tek sıra halinde yapabiliriz. Bu sorumuz da bu kadardı. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Void dönüş tipine sahip bir fonksiyon ile integer dönüş tipine sahip bir fonksiyon arasındaki farklar nelerdir açıklayalım demişiz. Void'de geri dönüş değerimiz yok. Integer'da bir değer döndürüyor. Void'de işlem yapar, çıktı üretir demişiz. Integer'da ise hesap yapıp sonuç döndürür. Void return zorunluluğu yok. Integer'da return zorunluluğu vardır. Sorularımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dilinde fonksiyon nasıl çağrılır? Cevabımız C şıkkı. Açıklama. C dilinde fonksiyon çağırma işlemi fonksiyonun adı ve gerekli parametrelerin verilmesiyle yapılır. Örneğin toplam 5 virgül 6 noktalı virgül. İkinci soru. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi yalnızca ekran çıktı vermek için tasarlanmıştır? Cevabımız C şıkkıdır. Yazdır int a virgül int b fonksiyonu void tipindendir. Yani bir değer döndürmez ve sadece ekrana çıktı verir.
Üçüncü, aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi çağrıldığında bir değer döndürmez? Cevabımız C şıkkıdır. Açıklama: yazdır fonksiyonu void olarak tanımlanmıştır ve sadece printf ile ekrana çıktı verir. Bir değer döndürmez. Dördüncü soru. Toplam 5,6 noktalı virgül ifadesi çağrıldığında dönen değer nedir? Cevabımız C şıkkı 11. Açıklaması: toplam fonksiyonun A artı B işlemini yapar. Toplam 5,6 noktalı virgül çağrıldığında 5 artı 6 eşittir 11 sonucunu döndürür. Beşinci sorumuz, çarpma 6,6 noktalı virgül fonksiyonu çağrıldığında hangi değer döner? Cevabımız B şıkkıdır, 36. Açıklaması: çarpma fonksiyonu A çarpı B işlemini yapar. Çarpma 6,6 noktalı virgül çağrıldığında 6 çarpı 6 eşittir 36 sonucunu döndürür. Altıncı sorumuza geçtik. Fonksiyonlarda yerel değişkenler nelerdir? Cevabımız B şıkkıdır. Sadece fonksiyon içinde tanımlanmış, sadece o ve sadece o fonksiyonun içine erişebilen değişkendir. Yedinci sorumuza geçtik. Printf toplam %d virgül t noktalı virgül kodunu ekrana ne yazdırır? Cevabımız B şıkkıdır. Yani toplam 11. Açıklaması: t eşittir toplam 5,6 noktalı virgül olduğu için t eşittir 11 değerini alır. Bu nedenle ekrana toplam 11 yazdırılır. 8. sorumuza geçtik. Global değişken nedir? Cevabımız A şıkkıdır. Tüm program boyunca her fonksiyondan erişebilendir. Açıklaması da global değişken fonksiyonların dışında tanımlanır ve program boyunca böyle kullanılır. 9. sorumuz, main fonksiyonunun görevi nedir? Cevabımız B şıkkıdır. Programın başlatılmasını sağlamak. Açıklaması: main fonksiyonun C programındaki giriş noktasıdır ve programın çalışmasını başlatır. 10. sorumuz, void veri tipi ne anlama gelir? Cevabımız A şıkkıdır. Void fonksiyonların herhangi bir değer döndürmez, sadece işlemlerini yapar.
11. Return ifadesinin görevi nedir? Cevap Bursa. Fonksiyonun çağrıldığı yere bir değer döndürmesini sağlamak. Açıklama. Return ifadesi fonksiyonun çağrıldığı yere bir değer döndürmesini sağlar. 12. Printf bölü n ifadesinin çıktısı nedir? Cevap Bursa. Yeni bir satır ekler. Açıklama. Bölü n karakteri ekrana yeni bir satır ekler. Int fonksiyonunun dönüş tipi nedir? Int toplam fonksiyonunun dönüş tipi nedir? Cevap Bursa. Int. Int dönüş tipine sahip bir fonksiyon olduğu için int tipinde bir değer döndürür. Yazdır. 10, 20 fonksiyonun çağrıldığı ne olur? Cevap Adana. Ekrana 10 ve 20 yazdırılır. Yazdır fonksiyonu printf kullanarak ekrana iki değeri yazar. 15. Çarpma 5, 10 fonksiyonu neye döndürür?
Cevap Adana 0. Çarpma 5,0 çarpıldığında 5 çarpı 0 eşittir 0 olur. 16. Toplam 0,0 fonksiyonu ne döndürür? Cevap 0. Açıklama 0 artı 0 eşittir 0 olur. 17. Toplam 2 çarpma 2,3 sonucu nedir? Cevap 8. Açıklama çarpma 2,3 eşittir 6 ve toplam 2,6 eşittir 8 olur. 18. Çarpma toplam 2,3 2 sonucu nedir? Cevap 10. Toplam 2,3 eşittir 5 ve çarpma 5,2 eşittir 10 olur. 19. Yazdır 3,4 fonksiyonuna kaç satır çıktı? Alınır. Cevap 2. 20. Main fonksiyonu olmadan program çalışır mı? Cevap hayır. Çünkü C programının başlangıç noktası main fonksiyonudur.